Dünyayı senelerdir kasıp kavuran, başlamayanın bini geçen bölümü görüp gözü korktuğu, başlayanın ise iyi ki başlamışım dediği o yapım One Piece. Peki nedir bu One Piece? 1000 bölümdür neyi anlatıyor? Ve başlamak için çok mu geç? One Piece Felsefesi kanalına hoş geldiniz. Ben İlhan Batu. Bugün aslında kanalı takip eden insanlardan ziyade One Piece'i bilmeyen veyahut bilse bile anlamdıramayan, önyargıyla bakan insanlara hitaben bir video çekiyorum. Minik bir parantezde video hoşunuza giderse beğeni atmanız beni mutlu edecektir. Kanal hoşunuza giderse de abone olabilirsiniz. Yorumlarınızın hepsini zevkle okuyorum. Yorum atmanız da beni mutlu ediyor. Hadi burayı uzatmadan videoya geçelim. Konu konu ilerleyeceğim ve hepsini böleceğim. Zaman kısmından hangi konuyu konuştuğuma bakabilirsiniz. One Piece'in konusu aslında inanılmaz basit. Dünyada şeytan meyvesi denilen hem lütuf hem lanetli meyveler mevcut. Ve bunlardan lastik olabilme özelliğini veren bir meyveyi yemiş fakat yüzememekle lanetlenmiş Monkey D. Luffy isimli bir çocuğun tayfa bulma ve tayfasıyla beraber dünyayı bir zamanlar kasıp kavurmuş Gold Roger isimli büyük korsanın efsanevi hazinesi One Piece'i bulmaya çalışmasını anlatıyor. Ama ve lakin aslında bu serinin ana konusu olsa dahi gerçekte işler biraz daha farklı. Nasıl mı? Öncelikle eğer ki One Piece'in 1000 bölüm boyunca aynı konuyu anlattığını düşünüyorsanız burada büyük bir yanılgı var. 1000 bölüm boyunca tek bir konuyu ve olay örgüsünü işleseydi çok sıkıcı ve uzun olabilirdi. Zira durum bu değil. Hikayede arc dediğimiz sezonlar mevcut. Arc kelimesi One Piece'e özel bir durumda değil bu arada. Animelerin kendi içlerinde mini sezonlarını belirtmek için kullanılan bir durum. One Piece'e arc dediğimiz bu sezonlar 10 bölümde sürebilir, 100 bölümde sürebilir. Bu arclar kendi içlerinde bir hikaye anlatır ve genellikle finale ulaşıp yeni bir arka geçeriz. Her arkın kendi konusu ve derdi vardır. Bazen bir restoranı kurtarmak olabilir, bazen ise bir iç savaşı önlemek olabilir. Hala One Piece'te tek bir konu işlenmediğinden uzun hissettirmez. Yüzlerce karakterle tanışılır, farklı olaylar izlenilir. Yaşanan olaylar sitcomlardaki gibi unutulup gitmez. Bir kule edasıyla taşlar üst üste dizilir. Yaşanan hemen hemen her olay bir noktada hikayenin geleceğinde karşımıza çıkar. Aldığımız bilgileri boşa alıyor hissiyatını almayız. One Piece izlemek yerine onlarca anime izlemek. Tercih meselesi olmakla beraber One Piece'e ayıracağınız süre yerine onlarca anime izlemenin size tatminsel bir haz getireceğini zannetmiyorum. Farkı yok yani. Zira One Piece her zaman hikayelerini kaliteli ve güzel anlatıyor. Bu da onu güvenli konumda tutuyor. Benim için animelerin birçoğu kötüdür. Aynı durum fantastik edebiyatta da mevcut. Oradan örneklendirerek gideyim. Fantastik edebiyatta Tolkien'in külliyatı, Witcher, Buz ve Ateş'in Şarkısı gibi popüler ve büyük eserler vardır. Bunlar kaliteli kabul edilip sevilir. Elbette ki Zaman Çarkı'ndan tutun Unutulmuş Diyarlar gibi biraz daha az popüler, meraklısının sevebileceği eserler de mevcuttur. Ama ve lakin fantastik edebiyatta seri bakımından veyahut yazar bakımından iki elin parmağını geçmeyecek kadar kaliteli isim ve iş vardır. Benim için animeler de böyle. Yani tamam iyi hoş ama çoğu aynı konuları anlatan hikayeler.
Bunun sebebi Japon kültürü olabilir. Çok değişime açık bir kültür değil. Haliyle 10 tane birbirine benzeyen ve tam karakterlere alıştığınızda biten anime izlemek yerine karakterlerine alıştığınız ve büyük bir evreni anlatan bir hikaye deneyim etmek benim şahsıma daha mantıklı. Dediğim gibi bu kesinlikle bakış açısı ve tercih meselesi. Aslında mantıken bir dizi, film, anime konuşuluyorsa hiçbir şeye geç olmamakla beraber bazı insanlar o hype denilen duygudan yararlanmak ister. Marvel, Game of Thrones gibi geçen senelerde hype olan şeyleri tüm insanlarla beraber tüketmek ister. One Piece için bu geç mi kalındı? Hype bitti mi? Tuhaftır ki hayır. Bunun birçok sebebi var. Netflix'in dizisinden tutun yeni başlayan arka kadar birçok sebepten One Piece kitlesinin heyecanı kat ve kat artıyor. O yüzden başlamak için geç olmamakla beraber son 5-6 yılı kaldığını tahmin ettiğimiz bir seriye tam şu an başlamanızı tavsiye ederim. One Piece'in kesinlikle kendine has bir tonu var. Karakterlerin neredeyse hepsinin tuhaf gözüken bir yanı mevcut. En havalı karakterlerin bile garip özellikleri var. Yani sanırım bunun tek istisnası Shanks denilen karakter. Onda tuhaf hiçbir dış görünüş yok. Ama en havalı gözüktüğünü düşündüğümüz karakterin ya ağzında kılıç var ya sapık ya da 3 metre boyunda falan. Ama şunu söylemek lazım ki bu çok çabuk alışılan çizimlerdir. Hatta bir noktadan sonra asla absürt gelmiyor. O yüzden başlangıçta çizimlerin garipliğine taksanız bile eminim ki alışacaksınızdır. Çizimler demişken daha One Piece'in baştan çekilecek Netflix versiyonu gelmeden söylemem gereken şey şu ki One Piece çok eski bir anime ve o günlerde bile çok da iyi olmayan çizimlere sahip ve maalesef yaklaşık 300 bölüme yakın çizimlerde inanılmaz bir gelişme olmuyor. Haliyle günümüzde inanılmaz gözüken çizimlere alıştıysanız bunu aşmanız birazcık zor olacak. Ama o eski retro görüntüsünün eninde sonunda One Piece'i bitirdiğinizde en sevdiğiniz dönem olacağını düşünüyorum. One Piece'in ilk 300 bölümünün estetiğini çok hoş buluyorum. Ha ben siyah beyaz filmleri de çok hoş bulurum. Herkes bulmaz. Ama ve lakin One Piece belki o dönemi uzun tuttuğundan dolayı insanda nostaljik bir şeyler uyandırıyor. O yüzden çizimlere inanılmaz takan biriyseniz ya kendinizi birazcık zorlamanız ya da Netflix yapımını beklemeniz gerekir ki Netflix versiyonu da kim bilir ne zaman gelecek. Geldiğinde bile sezonların arası uzun olacaktır. One Piece'in çizimleri ve estetiğinden bahsederken o atmosferden ve tondan da bahsetmek gerekiyor. One Piece aslında çok karanlık bir evren fakat bunu çok çocukça anlatmadan yeterince renklendiriyor. Eskiden izlediğiniz o güzel çizgi filmler vardır ya, renkli görsellerin arasında karanlık hikayeler vardır. İşte tam olarak o tada sahip. Sürekli sizi güldürüyor ama ağlatmak istediğinde bunu iyi başarıyor. Renkli ve canlı çizim tarzı sizi çok minnoş bir hikaye beklentisine sokmasın. Olan olaylar oldukça karanlık ve korkutucu. One Piece maalesef ki abi şu bölümden sonra açılıyor dediğimiz yapımlardan. Her yapımda böyle bölümler vardır aslında. Şimdi başlıyor abi dediğimiz. Mesela örneklendirelim. Game of Thrones benim için 8. bölümden sonra, Breaking Bad Gus karakterinin geldiği bölümlerde, Kurtlar Vadisi de Polat ile Çakır'ın arkadaşlığının başladığı bölümlerde açılmakta. Ondan öncesi asla kötü değil ama asıl mevzunun başlayışları oralar. One Piece'in kaçıncı bölümden sonra açıldığı hakkında kim ne demiş diye bakarken Grand Line yolculuğunun bu konu hakkında çok güzel bir videosuna denk geldim. Bir bakın derim. Ben bu kadar detaylı anlatmayacağım ama benim için o videoda da bulunan bir bölümü söylemek istiyorum. 35.
Bölüm. One Piece'in açılmasa bile beni kendine bağladığı bir bölümdür. Bir karakterin geçmişini gördüğümüz bu bölüm ilk bölümlerdeki zirve niteliğinde benim için. Elbette ki daha önce de efsane bölümler mevcuttu. Fakat 35. bölümde başlayan hikayenin zirve olduğunu düşünüyorum. Ben arkadaşlarıma hep ilk 40 bölümü izle, sarmazsa devam etmene lüzum yok derim. Elbette hikaye ilerledikçe daha da güzelleşiyor. Ama sizden zaman istiyor. İlk 40 bölüme katlanamıyorsanız gerisine lüzum yok bana kalırsa. Güncele gelmek dediğimiz olay One Piece'in anlık bölümlerine yetişmek. Hadi bunu açıklayayım. Akıllarda soru işareti kalmasın. One Piece'te güncele gelmenin belli bir süresi yok. Sanırım ben animede 3-4 ayda gelmiştim. Ama o zamanlar One Piece 600 bölüm civarındaydı. Normal bir izleyici sanıyorum ki 7-8 ayda gelecektir. Siz ne kadar bağlanır, o kadar tüketirseniz bir o kadar da hızlı ilerlersiniz. Artık teknoloji gelişti. 1.5 hızla da izlenilebiliyor. Ha 1.5 hızla izlemeseniz daha iyi olur ama o hızlarda izlenilebilecek bazı bölümler de mevcut aslında. O yüzden bu sorunun cevabı birazcık kendinizle alakalı. Sıfırdan başlayan biri için bence sıkacak çok bölümü var. Attack on Titan, Jujutsu Kaisen gibi yapımlar her bölümü inanılmaz dolduruyor. One Piece ise hep yavaştan alıyor. O yüzden ara sıra sıkacaktır. Hatta One Piece'in yükseltip yükseltip ondan sonra durağan bölümler koyması gibi bir huyu var ki bu da iyidir. Zira nefes alırız. Böyle çok önemli sezonların aralarında durağan birkaç bölüm olur. Ne yorar ne sıkar beni. Yine de 2024'te izleyen birisini sıkma ihtimali her zaman var. Tüm anime bölümlerini izlediniz. Artık hafta hafta yeni anime bölümü çıkmasını mı bekleyeceksiniz? Hayır, size güzel bir haberim var. Anime ile manga arasında hemen hemen 50 bölüme yakın bir fark var. Yani siz animede güncele geldikten sonra mangada okuyabileceğiniz 50 bölüm daha bulunuyor. Ha, mangadan başladıysanız o konuda bir şey söyleyemem. Bu sayede hızlıca tamamıyla güncele gidip hafta hafta manganın çıkmasını bekleyebilirsiniz. Yılda yaklaşık 35-40 bölüm civarı bölüm çıkmakta. Yani her haftada yok aslında. Arada bir ara veriliyor ki adama sövmemek lazım. Senelerdir bu işi yapıyor. Tüm dünyayla aynı anda yeni manga bölümünün çıkmasını beklemek, üzerine teoriler kurmak. Eğer hepsi spoilamazsa spoiler sağlayıcılarından yeni manga bölümü çıkmadan onun hakkında spoilerlar alıp tartışmak. Herkes ile beraber bu heyecana katılmanın tadı bambaşka. Bilhassa bu dönemler kritik. One Piece zirveye doğru ilerliyor. One Piece okumanın tam sırası. Sorsanız yazar senelerdir 5 sene diyor. Ama şunu söyleyebilirim ki sanırım gerçekten önümüzde 3-5 sene kaldı. One Piece hiç olmadığı kadar hız kazanıp farklı bir noktaya evriliyor. Diyebilirsiniz 3 sene ne? Oha! Ama durum böyle değil. One Piece'i okuduğunuzda veya izlediğinizde daha önceki konu başlıklarında bahsettiğim olayı yaşıyorsunuz. Size asla uzun gelmediği gibi bitmesi için çok erken diyorsunuz. Evren oldukça büyük. Konunun 3-5 senede toparlanması ihtimal bile vermiyorsunuz. 5 sene nereden baksanız en kötü 30 bölümden hesaplarsak 150 bölüm yapar. Ve birçok One Piece hayranına bu bölümden sonra sadece 150 bölüm kaldı deseniz size aceleye gelecek o zaman cevabını verecektir. Çünkü gerçekten öyle bir hikaye var ki 150-200 bölümde toparlamak imkansızmış gibi gözüküyor. Ama yazar isterse nasıl da hızlanabileceğini ve toparlayabileceğini gösterdiği bölümlerde daha önce yazmıştı. Yani evet, hissiyat olarak gerçekten One Piece bitiyor. Ki son saga dediğimiz yere girdik. Artık bitiyor. Ha, bu saga 5 sene sürer, 7 sene sürer bilemem. Ama buradan sonrası yok ve bu büyük bir acı. Konu konu ayırdığımdan bunu sona atmakta sıkıntı görmedim. Eğer konu başlıklarından bakıp sadece burayı izliyorsanız tavsiyem dediklerimi dinledikten sonra buraya geçmeniz. Bilerek burayı sona bıraktım çünkü. Tüm bu anlattıklarımdan varabileceğimiz sonuç, önyargısı olmayan, sabrı olan, iyi hikayeler deneyim etmeye açık olan, bir yapımda gülmeyi ve ağlamayı seven, ki bazı insanlar izledikleri şeyde şaka olsun istemez, o yüzden böyle tanımladım. Uzun maceraya hazır olan insanların izlemesi gereken bir yapım. Kesinlikle tayfa sizin aileniz gibi olacak. Onlara bazen kızsanız, gıcık olsanız bile hepsini seveceksiniz. Sonuçta 1000 bölüm boyunca onları görüyoruz. Bir noktada bağ illaki kuruluyor. Ama sadece 1000 bölüm boyunca gördüğümüz için de değil aslında. Yazar öyle hikayeler koyuyor ki, onlara öyle bir bağlanıyorsunuz ki. Hatta sadece onlara da değil. 2-3 bölüm çıkan karakterleri bile seviyor, onlar için üzülebiliyorsunuz. Bazı karakterler var ki Happy Top'u 10 bölüm çıkıyor ve onların inanılmaz büyük bir hayran kitlesi olabiliyor. İşte bu iyi bir hikayecilik. Eğer ki dediklerimin tam tersiyseniz bu yapım size göre değil. Sürekli ne zaman açılacak kafasıyla izlenmemeli. Ne zaman eğleneceğim, ne zaman ciddileşecek diye bakarsanız zaten zevk alamazsınız. Öyle bir insansanız bulaşmayın bile. Evet dostlar, bunlar benim düşüncelerimdi. Elbette ki yorumlarda One Piece seven başka dostlarımız da kendi bakış açılarından size düşüncelerini aktaracaktır. Onları da okuyabilirsiniz. Umarım One Piece'e başlarsınız. Umarım zevk alır ve siz de One Piece'ci olursunuz. Kanal ve video hoşunuza gittiyse bana abone olarak ve videoyu beğenerek bunu gösterebilir. Video hakkında fikirlerinizi de yazarak belirtebilirsiniz. One Piece'e kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve unutmayın, One Piece gerçektir.